Burası VergiSiz Dünya. Vergisiz Dünya'ya hoş geldiniz. Burada vergi sizsiniz. Vergisiz Dünya'daki temel amacımız ağır vergi yükü altındaki toplumun her kesimini, özellikle gençlerimizi, vergiye ilgi duyan bütün kesimleri vergi konusunda elimizden geldiği kadar bilgilendirmek, bilinçlendirmek, bilgi aktarmaktan ibarettir. Verginin sosyolojik ve felsefik yönlerini de sizlere aktarmaya gayret edeceğiz. Hatta verginin mizahi yönünü, uygulamada vergiye ilişkin karşılaşılan mizahi olayları da aktarmak suretiyle faaliyetlerimize devam edeceğiz. VergiSiz Dünya deyince ilk akla gelen soru doğal olarak şudur: Vergisiz bir dünya olur mu? İşte biz de tam bu sorunun sorulmasını bekliyoruz. Esasen VergiSiz Dünya amacı bir ütopik yaklaşım, ideal bir yaklaşımdan ibarettir. Yani böyle bir dünyaya ulaşmak mümkün değildir. Vergisiz bir dünya nasıl olabilir? Eğer kamu giderlerini karşılayacak kaynaklarınız, doğal kaynaklarınız varsa ve hiç kimseden, hiçbir vatandaştan vergi almanız gerekmiyorsa belki o ülke için bir vergisiz dünya söz konusu olabilir. Ama iki kişi bir arada yaşıyorsa mutlaka bir vergi vardır. Yani ortak giderleri karşılamak için birisi özveride bulunuyor ve bu ortak giderlere e, katılıyorsa, onu üstleniyorsa biz buna vergi dememiz gerekiyor. Vergi denilince illaki parayla ödenen bir vergi olması gerekmez. Emek de bir vergidir, askerlik de bir vergidir. Dolayısıyla geniş anlamda düşündüğümüzde toplumların var olmasıyla birlikte vergi de kaçınılmazdır. Hatta demokrasiden bahsediyorsa toplumlar ya da adaletten, haktan, hukuktan bahsediyorsa, sosyal devletten bahsediyorsa muhakkak verginin finansman aracı olarak bulunması gerekir. Diğer bir aklımıza takılan soru da VergiSiz Dünya denildiğinde acaba vergi cennetleri mi kastediliyor sorusu olabilir. Vergi cennetleri ülkeler olarak, ülkeleri vergi cenneti olarak ifade ediyor mali literatür. Vergi cenneti denilen ülkelerde vergiler ya çok düşüktür veya hiç yoktur. Genellikle çok düşük vergi teşvikleriyle diğer ülkelerdeki yatırımcıları kendi ülkelerine çekmeye çalışır. Bunlar genellikle ada devletleridir. Çok küçük devletlerdir. Burada yapılan faaliyetler, kurulan şirketler, işte posta kutusu şirketi, adres şirketi gibi isimlerle anılır ve diğer ülkelerde elde ettikleri geliri daha az gelire ilişkin vergilendirmeden kaçırmak amacıyla bu vergi cennetleri kullanılır.
Burada aklımıza takılan sorulardan birisi de belki şudur. Acaba bizim ülkemizin durumu nedir? Türkiye'nin durumu Avrupa Birliği'nin yayınladığı raporlara göre maalesef vergi cenneti gri listedeki ülkeler arasında bulunuyor Türkiye. Vergi cennetlerine ilişkin iki tane liste yayınlanır. Bunlardan bir tanesi kara liste, bir diğeri de gri listedir. Bizim ülkemizde dil bilgisi anlamında vergi cenneti dendiğinde hani çok verginin olduğu bir yer anlaşılırsa düz mantıkla, evet bizim ülkemiz bir vergi cennetidir. Çok vergi vardır. Attığımız her adımda vergi vardır. Bunun siyasal nedenleri vardır. Fiskal nedenleri, yani parasal nedenleri vardır. Devlet ihtiyaç duyduğu yerde yeni bir vergi koymak suretiyle bu ihtiyacını, mali ihtiyacını karşılamaya çalışır. Onun dışında ayrıca Avrupa Birliği'nin hazırladığı rapora göre sanıyorum bilgi değişiminden kaynaklı olarak Türkiye gri listedeki vergi cenneti ülkeleri arasında sayılmaktadır. Ümidimiz odur ki yapılacak yasal düzenlemelerle bir an önce bu gri listeden ülkemiz çıkacaktır. Şimdi herkes vergiden bahsediyor. Bilmem ne sayılı kanunun bilmem ne sayılı maddesine göre şu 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 düzenlemeler yapılmıştır. Bu düzenlemelerden halkımız herhangi bir şey anlamıyor. Halkımız vergi artmış mı azalmış mı sadece bunu soruyor. Yani e, avam diye tabir ettiğimiz bir e, mantıkla düşünürsek vergi arttı mı azaldı mı? E, vergi genellikle artıyor. Enflasyona bağlı olarak görünürde artıyor ve ülkemizde gerçekte de bir vergi artışı sürekli karşımıza çıkıyor. Sık sık vergi reformu kavramları gündeme geliyor. İşte burada bu e, öznel konulara, spesifik konulara diğer videolarımızda e, yer vereceğiz. Vergisiz dünyayı ne kadar arayacağız? Bu soruya da bir e, olayla cevap vermek istiyorum. Biz vergisiz dünyayı şöyle arayacağız. Adana'da iki tane saat var. Biri küçük saat, biri büyük saat. Büyük saate gitmesi gereken birisi yanlışlıkla küçük saate gider. Küçük saatten büyük saate gidecektir ama bir taksiye mi atlayıp gitsin yoksa yürüyerek mi gitsin? Buna karar vermek için çevredeki esnaflardan birisine sorar.
Beyefendi, ben büyük saate ne kadar sürede gidebilirim diye sorduğunda esnaf der ki, biraz da sanki böyle bir Adanalı'nın bir kendine has ifadesiyle, hadi şöyle bir yürü de görelim der. Şey bozulur. E, soruyu soran kişi bayağı bir bozulur. Der ki, abi niye kızıyorsun ki? Ben sadece büyük saate ne kadar sürede gidebilirim diye sordum. Esnaf der ki, yürü de bir adımını görelim de yani ne kadar sürede varacağını öyle göreceğiz. Öyle ona göre bir zaman söyleyeceğimdir. İşte bu olayda olduğu gibi biz de adımlarımıza göre vergisiz dünyayı ne kadar arayacağız? Bunlara karar vereceğiz. Yani hangi konulara burada işleyeceğiz, hangi konulara yer vereceğiz. Ee, bizim YouTube kanalımızdan sorular sorabilirsiniz. Özellikle öğrencilerimiz vergiyle ilgili konularda web sitemizden takip edebilirler. Buradan bize sorabilirler. Açıklanması gereken, bilgilendirilmesi gerektiğini düşündüğümüz konulara burada yer vereceğiz. Şimdilik bu videoyu bir tanışma videosu, açılış videosu olarak kabul ediyorum. Selam ve sağlık dileklerimi iletiyorum. Vergisiz dünyada vergisizsiniz. Hoşça kalın.